Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube'a ara vermiştim. Şimdi yine sizlerle birlikteyim. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolar gelecek. Yanımda bugün kardeşim konuğum. Bugün sizler birlikte resim challenge yapacağız. O zaman videoyu geçelim. Evet arkadaşlar, her şeyimizi hazırladık ve sizlerleyiz. Başlıyoruz. O zaman gözleri kapatalım. Evet, başlıyoruz. 3, 2, 1, başla. Evet, ilk baştan zor bir şey geldi ama yaparım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bitti.
Bitti benimki de.
Benimki de.
Şimdi resimleri gösterin bakalım sırayla.
Birazcık çıktım da mı?
<laughs> Benimki çok kötü oldu. Evet, benim resmim böyle oldu. <laughs> Evet.
Ben taşlarına kadar yaptım.
Evet. Arkadaşlar şimdi annem puan verecek. Acaba kiminki daha güzel oldu?
Anne, lütfen şu taşırmamı saymasın.
Kazanana.
Bence Eda diyorum.
Evet, ben de Eda.
Seninki çok küçük olmuş çünkü.
Evet, ben çok küçük bir kağıda çiziyormuş gibi çizdim. Ondan dolayı Eda 1 puan, ben 0 puandayım. Evet, o zaman diğer eşyaya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer eşyamıza geçtik. Yine gözlerimizi kapatıyoruz o zaman. 3, 2, 1, başla.
Yaptım.
Bitti. Aç. Evet.
Bakalım resimlere.
Eda ama sen haksızlık yapıyorsun.
Bıçağa benzemişsin birazcık.
Tamam, kalemleri bırakıyorsunuz.
Kaldıralım. Kaldırır mısın?
Yine de bıçağa benzemiş birazcık değil mi anne?
Evet. Arkadaşlar benimki de yine çok küçük çizdim. Çok güzel olmadı ama.
Ben
Evet.
birazcık bıçağa benzetmişim ama.
Evet arkadaşlar, bıçağa benzetmiş.
Evet.
Şimdi annem kazanan ismi söyleyecek.
Bu sefer Ela diyorum.
Acaba kim kazandı? Ben kazandım arkadaşlar.
1-1.
Evet.
Ama benim iki eksim yok, ablamın bir eksisi var.
Durum 1-1. Hayır, senin de bir eksin oldu şimdi.
Şu an beraberesiniz.
Evet. Evet arkadaşlar, o zaman diğer eşyaya geçelim. Evet arkadaşlar, eşyamızı getirdik. Şimdi yine başlıyoruz o zaman. Gözlerimizi kapattık. Hazır mısın Eda?
Evet.
3, 2, 1, başla o zaman. Ne olduğunu unuttum cismin. Aa.
Kapak.
Ha, kapak, tamam. Şöyle ya.
Bitti.
Bırakıyorsun Ela.
Nasıl bitti ya?
Ela bırak o zaman.
Ya.
Evet.
Ama dur detay.
Tamam bitti.
Evet.
Eda'nınki en azından daha çok benzedi. Evet, benimki böyle.
Seninki bir şeye benzememiş Ela. Eda sen kaldır bakalım. Bu sefer kesinlikle Eda.
Arkadaşlar bu arada sizce kim kazanırdı?
Anne kağıdı arkasını kullanıyoruz değil mi?
Hayır. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman diğer eşyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, yine eşyamız geldi, görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi koskocaman. Evet, biraz inceleyeceğim ben. Aslında kolay, çok zor gözüküyor ama Eda inceledin mi?
Evet.
O zaman gözleri kapatıp başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Anne ne yapıyorduk?
<laughs>
Vazo.
Ben ters çizeceğim.
Tamam, ters çiz. Evet. Ben detay çiziyorum ama nasıl oluyor hiç bilmiyorum. Şimdi hile olmasın, gözlerim çok açık da değil. Olmasın. Evet, ben bitirdim.
Ben de bitirdim. Birazcık deri yaptım.
Evet. Kaldırın bakalım.
Yani bilmiyorum. Ama sanki yine benimki daha çok benzedi gibi. Bence benimki daha çok benzedi.
Bakalım.
Sizce yan yana getireyim şöyle. Annem de görsün. Evet. Arkadaşlar kiminki?
Karar veremedim.
<laughs> İkimizinki de birbirinden kötü. Ondan dolayı.
Ama sanki Eda'nınki daha düzgün duruyor.
Bence benimki ama. Çünkü ben ama detay da verdim. Şeylerini detay verdim ama.
Ama yarım kalmış gibi seninki.
Ama ben detay verdim.
Eda'nınki daha bitmiş gibi gözüküyor.
O baktı.
Bence Eda.
Ben detay verdim.
Üzgünüm.
Ya.
Bini bini bini.
Evet. Kaybediyorum. Şuraya koyayım inşallah. O zaman arkadaşlar diğer eşyaya geçelim. Arkadaşlar geri geldik. Şimdi de bu nesneyi çizeceğiz. Benim çok incelememe gerek yok ama Eda incelediysen o zaman.
Tamam, çok kolay zaten.
Tamam.
Bebek işi.
İnceledim arkadaşlar. O zaman gözleri kapatıp çizelim.
Eda bandını indiriyorsun.
Bandını indir. Ha. Arkadaşlar sayıyorum. 3, 2, 1. <laughs> Elimle gösteremedim ama.
Anne ne çizecektik?
Ya hep unutuyorsun he.
Plastik bardak.
Ha.
Plastik bardak.
Şöyle.
Bitti.
Şöyle. Ne alaka ya?
Evet.
Bitti.
Ela bırakıyorsun o zaman.
Ya.
Sen çizdin.
Benimki ya kalemin ucu bitmiş arkadaşlar.
Evet, bakıyoruz. <laughs> Ela'da hiçbir şey yok.
Hiçbir arkadaşlar kalemin ucu bitti.
Eda seninkine bakalım.
Anne görünüyor mu?
O zaman yine Eda'ya gidiyor puan.
Ya. Ama kalemin ucu bitti. Kalemin ucu bitti. Arkadaşlar yine kaybediyorum. Diğer tura geçelim. Evet arkadaşlar bir diğer eşyamızı çiziyoruz.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Kumanda çiziyoruz.
Evet biraz zor ama üstündeki tuşları çizebildiğimiz kadar çizeceğiz artık. Gözünü kapat hadi. Gözleri kapatıyoruz.
Dur, incelemedim.
Ben inceledim. Evet arkadaşlar başlıyoruz o zaman. 3, 2, 1 başla.
Kumandaya bakayım.
Aynı. Aynı geliyor. Evet. Şöyle bir şey. Arkadaşlar çok zor oluyor. Arkadaşlar ben bitirdim.
Eda bırakıyorsun o zaman.
Bitirmedim.
Bitti. Bitti. Hayır.
Aa, ama ya durun.
Hayır ama.
Tamam, o küçük olduğu için çok az daha tanıdık zaman.
Tamam.
Ama yamuk yaptım anne, olmaz.
Ben de yamuyorum.
Tamam, şimdi bakıyoruz şeyleri.
Dur. Dur.
Evet.
Hayır.
Tamam, tamamladı.
Eda çıkarır mısın? Eda lütfen.
Hadi. Evet.
Arkadaşlar benimki aslında çok güzel gidiyormuş. Ama bence benimki kazandı. Eda'nınki de yarım yamalak oldu.
Eda göster bakalım.
Bence benimki kazandı. O bir de biraz daha süre oldu yani. Bence benimki kazandı.
Şu an ikiniz de sanki aynı şeydesiniz.
Birbirinden kötü. Ama sanki benimki daha iyi oldu bence.
Ama kumandanın dış hatlarını falan güzel çizdim. Hatta en üstündeki kareyi bile çizdim.
Ben de çizdim. Altta oldu ama ben de çizdim bakın.
Evet, doğru söylüyor Eda.
Ters çevirdiğimde ben de çizmiş oldum.
Şu an yine Eda'ya gidiyor.
Arkadaşlar. Ya.
Yuppi! Ve sonunda ne anne kapağı getir sonu.
Ya. Bir tane artım var arkadaşlar. Evet sonuna geldik. Annem göstersin. Arkadaşlar bunun sizce bir hediyesi olsun mu? Eda sence olsun.
Evet, bence olsun.
<laughs> O zaman arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz.
Evet
Videomu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öptüm.
arkadaşlar, ablam gibi videoya abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.